altmış ikinci Bölüm. Langdon'ın Pantheon'un onun payına düşen tarafında ilerleyişi bir şekilde peşine takılan rehber tarafından engelleniyordu. Langdon son nişi kontrol etmeye hazırlanırken adam bitmez tükenmez anlatımına devam ediyordu. Rehber memnun bir ifadeyle, "Görünüşe bakılırsa bu nişler çok hoşunuza gidiyor," dedi. "Kubbenin ağırlıksız gibi görünmesinin nedeninin gittikçe incelen duvarlar olduğunu biliyor muydunuz?" Başka bir nişi incelemeye hazırlanan Langdon tek kelime bile duymadan başını salladı. Aniden birisi arkasından onu tuttu. Vittoria'ydı. Nefes nefeseydi ve kolunu çekiştiriyordu. Yüzündeki korku ifadesinden Langdon tek bir anlam çıkarabiliyordu. Bir ceset buldu. Korkusunun arttığını hissetti. Yeni bir misafiri daha olduğu için heyecanlandığı belli olan rehber, "Ah eşiniz!" diye bağırdı. Vittoria'nın şortunu ve yürüyüş ayakkabılarını göstererek, "Şimdi Amerikalı olduğunuz anlaşılıyor," dedi. Vittoria'nın gözleri kısıldı. "Ben İtalyanım." Rehberin gülümseyişi yok oldu. "Ha tanrım!" Vittoria rehbere arkasını dönmeye çalışarak "Robert" diye fısıldadı. "Galileo'nun diyagraması. Onu görmem gerekiyor." Rehber tekrar lafa karışarak, "Diyagrama? Tanrım, siz ikiniz gerçekten tarihinizi biliyorsunuz. Maalesef o bölge görülemez. Vatikan arşivlerinde gizli koruma altında." Langdon, "Bize izin verir misiniz?" dedi. Vittoria'nın paniği karşısında kafası karışmıştı. Onu kenara çekti ve cebine uzatıp diyagrama sayfasını dışarı çıkardı. Neler oluyor? Vittoria kağıdı incelerken, "Bu şeyin üzerindeki tarih nedir?" diye sordu. Rehber yine yanlarına gelmişti. Hayretten ağzı bir karış açık sayfaya bakıyordu. Bu, bu şey gerçekten... Langdon, "Turist kopyası. Yardımlarınız için teşekkür ederim. Karım ve ben biraz yalnız kalmak istiyoruz." Rehber gözlerini kağıttan ayırmadan geri çekildi. Vittoria, "Tarih?" diye tekrarladı. "Galileo bunu ne zaman yayın..." Langdon alt satırdaki Roman rakamını gösterdi. "İşte yayın tarihi. Ne var?" Vittoria tarihi okudu. bin altı yüz otuz dokuz mu? Evet, ne oldu?
Vittoria'nın gözlerinden kötü bir şeyin olacağı önsezisi okunuyordu. Başımız dertte Robert, büyük dertte. Tarihler uymuyor. Hangi tarihler uymuyor? Rafael'in kabri bin yedi yüz elli dokuza kadar burada gömülü değilmiş. Diyagrama yayınlandıktan bir yüzyıl sonra gömülmüş. Langdon söylediklerinden bir anlam çıkarmaya çalışarak ona baktı. Ha, hayır, diye cevap verdi. Rafael bin beş yüz yirmide öldü. Diyagramadan çok uzun zaman önce. Evet, ama buraya çok daha sonra gömülmüş. Langdon'ın kafası karışmıştı. Neden bahsediyorsun? Şimdi okudum. Rafael'in cesedi bin yedi yüz elli sekizde Pantheon'a yerleştirilmiş. Ünlü İtalyanlara bir tür tarihi saygının göstergesi olarak. Kelimeleri kavramaya başladığında Langdon altından bir halının çekildiğini hissetti. Vittoria, bu şiir yazıldığında Rafael'in kabri başka bir yerdeymiş. O zamanlar Pantheon'da Rafael'le ilgili hiçbir şey yokmuş. Langdon'ın nefesi kesilmişti. Ama bu demektir ki... Evet, bu yanlış yerdeyiz demektir. Langdon sallandığını hissetti. İmkansız, emindim. Vittoria koşarak rehberi yakaladı ve onu geri çekti. Sinyor, affedersiniz, Rafael'in cesedi bin altı yüzlerde neredeydi? Sersemlemiş görünen adam, Urb, Urbino diye kekeledi. Do- doğum yerinde. İmkansız! Langdon kendi kendine küfretti. Illuminati bilim mihrapları burada Roma'daydı. Bundan eminim. Tekrar Langdon'ın elindeki belgeye bakan rehber soluk soluğa. Illuminati mi? K- kimsiniz siz? Vittoria idareyi ele aldı. Biz Santi'nin toprak kabri denilen şeyi arıyoruz. Roma'da. Bize bunun ne olabileceğini söyleyebilir misiniz? Rehber tedirgin görünüyordu. E, Rafael'in Roma'daki tek kabri burasıydı. Langdon düşünmeye çalıştı ama aklını toparlayamıyordu. Eğer Rafael'in kabri bin altı yüz elli beşte burada değilse, o zaman şiir neden bahsediyordu? Şeytan gözlü toprak Santi kabri. Bu ne demek? Düşün. Vittoria, Santi adında başka bir ressam var mıydı? Diye sordu. Rehber omuzlarını silkti. E, bildiğim kadarıyla hayır. Peki ünlü herhangi biri? Belki bir bilim adamı, şair ya da Santi adında bir gökbilimci. Rehber şimdi yanlarından ayrılmak istiyormuş gibi görünüyordu. Hayır madam, bildiğim tek Santi Mimar Rafael.
Vittoria, "Mimar mı?" dedi. "Onun bir ressam olduğunu sanıyordum." Tabii ki, her ikisiydi. Hepsi öyleydi. Michelangelo da, Da Vinci de, Rafael de. Langdon aklına ilham gelmesini sağlayanın rehberin sözleri mi yoksa etrafındaki şatafatlı kabirler mi olduğunu bilmiyordu ama fark etmezdi. Anlamaya başlıyordu. Santi bir mimardı. Düşünce dizileri bu noktadan sonra domino taşları gibi yerleşmeye başladı. Rönesans mimarları iki neden için yaşıyorlardı. Tanrı'yı büyük kiliselerle, mevki sahibi kişileri ise lüks kabirlerle yüceltmek için. Santi'nin kabri olabilir miydi? Düşünceler şimdi daha hızlı geliyordu. Da Vinci'nin Mona Lisa'sı, Monet'in Nilüfer'i, Michelangelo'nun Davut'u, Santi'nin toprak kabri. Langdon, "Santi kabri tasarladı," dedi. Vittoria ona doğru döndü. "Ne?" Şiir Rafael'in gömülü olduğu yerden bahsetmiyor. Onun tasarladığı bir kabirden bahsediyor. Neden bahsediyorsun? İpucunu yanlış anladım. Aradığımız şey Rafael'in gömülü olduğu yer değil. Rafael'in başka biri için tasarladığı bir kabir. Bunu gözden kaçırdığıma inanamıyorum. Rönesans ve Barok Roma'da yapılan oymacılığın yarısı cenazeler içindi. Langdon yaptığı keşifle gülümsedi. Rafael yüzlerce kabir tasarlamış olmalı. Vittoria sevinmişe benzemiyordu. Yüzlerce mi? Langdon'un gülümseyişi kayboldu. Of! Profesör, içlerinde toprak olan var mı? Langdon aniden kendini yetersiz hissetti. Rafael'in çalışmaları hakkında utanç verecek kadar az şey biliyordu. Michelangelo konusunda yardımcı olabilirdi ama Rafael'in çalışmaları onu hiç cezbetmemişti. Langdon sadece Rafael'in ünlü birkaç kabrinin ismini verebilirdi ama neye benzediklerinden emin değildi. Langdon'un kararsız olduğunu açıkça gören Vittoria yavaş yavaş uzaklaşan rehbere döndü. Kolunu tuttu ve onu kendine doğru çekti. Bana bir kabir lazım. Rafael'in tasarladığı, toprakla ilgili bir kabir. Rehber endişeli görünüyordu. Rafael'in bir kabri mi? E, bilmiyorum. Bir sürü tasarlamış. Büyük ihtimalle Rafael'in tasarladığı bir şapel demek istiyorsunuz. Kabir değil. Mimarlar her zaman kabirlerle birlikte şapeller tasarlamışlardır.
Langdon adamın haklı olduğunun farkına vardı. Rafael'in toprakla ilgili bir kabri ya da şapeli var mı? Adam omuzlarını silkti. Üzgünüm. Ne demek istediğinizi anlamıyorum. Toprak kelimesi benim bildiğim bir şeyi tarif etmiyor. Gitmem gerekiyor. Vittoria onun kolunu tuttu ve sayfanın en üst satırını okudu. Şeytan gözlü toprak santi kabri. Bu size bir şey ifade ediyor mu? Hiçbir şey. Langdon aniden yukarı baktı. Dizenin ikinci kısmını bir anlığına unutmuştu. Şeytan gözlü mü? Rehbere. Evet. İşte bu. Rafael'in içinde yuvarlak pencere bulunan bir şapeli mi var? Rehber başını salladı. E, benim bildiğim kadarıyla Pentiyan tek. Ama... Duraksadı. Vittoria ve Langdon aynı anda "Ama ne?" dediler. Tekrar onlara doğru adım atan rehber başını yarı yatırarak baktı. Şeytan gözlü. Kendi kendine mırıldanarak ve dişlerini sıkarak, şeytan gözlü bu, bu Buco Diavolo mu? Vittoria başını salladı. Harfi harfine evet. Rehber hafifçe gülümsedi. Bir süredir duymadığım bir terim. Eğer yanılmıyorsam Buco Diavolo mahzen mezar demek. Langdon, mahzen mezar mı? Diye sordu. Kriptos gibi mi? Evet, ama özel bir kriptos çeşidi. Sanırım şeytan gözlü şapelin içinde, başka bir kabrin altında bulunan çok büyük bir defin çukuru için kullanılan eski bir terim. Adamın neyi tarif ettiğini hemen anlayan Langdon, "Ölü kemiklerini saklama mahzeni mi?" diye sordu. Rehber çok etkilenmişti. E, evet, aradığım terim buydu. Langdon bunu düşündü. Ölü kemiklerini saklama mahzenleri zor bir ikilem için ucuz bir dini çözümdü. Kiliseler en seçkin üyelerini mabetlerin içinde şatafatlı kabirlerle şereflendirdiğinde sağ olan aile üyeleri ailenin birlikte gömülmesini istediler. Böylece kendilerinin de kilisenin içinde gıpta edilen bir defin yerleri olmasını garantiye alıyorlardı. Bununla birlikte eğer kilisenin tüm aile için kabir yapacak yeri veya bütçesi yoksa, bazen ölü kemiklerini saklama mahzeni, yani kabrin yanında yerde daha az değerli aile üyelerini gömdükleri çukur kazıyorlardı.
Daha sonra çukur, rogar kapağının Rönesans dengiyle yap- kapatılıyordu. Kullanışlı olmasına rağmen ölü kemiklerini saklama mahzenlerinin modası, rüzgarla katedrale sürüklenen pis koku yüzünden çok çabuk geçti. Langdon şeytan gözlü diye düşündü. Terimi daha önce hiç duymamıştı. Ürkütücü bir şekilde uygundu. Langdon'ın kalbi çılgınca atıyordu. Şeytan gözlü toprak santi kabri. Korulacak tek bir soru sorulacak tek bir soru kalmıştı. Rafael içinde bu şeytan gözlerinden bulunan bir kabir tasarlamış mı? Rehber başını kaşıdı. Aslında üzgünüm. Sadece bir tane aklıma geliyor. Sadece bir tane. Langdon daha iyi bir cevap hayal edemezdi. Vittoria neredeyse bağırarak, "Nerede?" dedi. Rehber ona garip bir ifadeyle baktı. Chigi Şapeli. Sanat ve bilimin farklı koruyucuları Ago- Agostino Chigi ve kardeşinin kabri. Langdon Vittoria ile birbirlerine bakarlarken, "Bilimin mi?" dedi. Vittoria tekrar, "Nerede?" diye sordu. Yeniden yardıma dokunduğunu fark edince heveslenen rehber soruyu aldırmadı. Kabrin toprakla ilgili olup olmadığını bilemem ama kesinlikle diferente diyebiliriz. Langdon, e, farklı yani. E, peki nasıl? Mimariyle tutarsız. Rafael sadece mimariydi, mimarıydı. İç süslemeleri başka bir heykeltıraş yaptı. Kim olduğunu hatırlayamıyorum. Langdon şimdi can kulağıyla dinliyordu. Belki de isimsiz Illuminati ustası. Rehber. İçindeki eserleri kim yaptıysa zevk sahibi değilmiş. Dio mio. Atrocita. Kim piramidesin altına gömülmek ister ki? Langdon duyduklarına inanamıyordu. Piramitler mi? Şapelde piramit mi var? Rehber küçümseyen bir tavırla. E, biliyorum. Korkunç, öyle değil mi? Vittoria adamın kolunu tuttu. Sinyor, Chigi Şapeli nerede? Yaklaşık bir kilometre, bir buçuk kilometre ya da kuzeyde. Santa Maria del Popolo Kilisesi'nin içinde.
Vittoria rahat bir nefes aldı. Teşekkür ederim. Hadi. Rehber. Hey! Aklıma bir şey geldi. Ah, ne kadar aptalım. Vittoria durdu. Lütfen bir hata yaptığınızı söylemeyin. Adam başını salladı. E, hayır ama daha önce aklıma gelmeliydi. Chigi Şapeli her zaman Chigi olarak tanınmıyordu. Eskiden adı Cappella della Terra'ydı. Langdon, "Yeryüzünün şapeli mi?" diye sordu. Kapıya doğru yürüyen Vittoria, "Hayır," dedi. "Toprak şapeli." Vittoria Vetra koşarak Rotunda meydanına çıkarken hızla cep telefonunu çıkardı. Komutan Olivet, yanlış yerdeyiz. Olivet şaşırmıştı. Yanlış mı? Ne demek istiyorsunuz? Bilimin ilk mihrabı, Chigi Şapeli. Neresi? Olivet'in sesi şimdi öfkeli geliyordu. Ama Bay Langdon dedi ki... Santa Maria del Popolo. Bir buçuk kilometre kuzeyde. Adamlarınızı hemen buraya gönderin. Dört dakikamız kaldı. Ama adamlarım tam burada. Onları göndermem mümkün. Çabuk! Vittoria telefonu kapattı. Langdon arkasından sersemlemiş bir halde Pantheon'dan çıktı. Vittoria onu elinden tutup kaldırımın kenarında bekleyen ve şoförsüz gibi görünen taksi kuyruğuna doğru çekti. Sıradaki ilk taksinin motor kapağına vurdu. Uyuyan şoför irkilerek doğruldu. Vittoria arka kapıyı açtı ve Langdon'ı içeri itti. Sonra onun arkasından içeri atladı. Santa Maria del Popolo diye emretti. Presto. Heyecanlı ve yarı korkmuş görünen şoför cad- caddeye bakarak gaza bastı.